Evrenimizin bir başlangıcı var mıydı? Neden böyle bir evrene sahibiz? Eğer zaman büyük patlamayla başladıysa, o halde zamandan önce zaman var mıydı? Neden tepeler ya da akıntılar ya da galaksi toplulukları vardır? Evrenin bir sonu var mıdır? Evren sonsuz mudur? Avustralya'da topluluklara ve bilim insanlarına iki temel soru sormak için tura çıktım. Evrenimiz nasıl oluştu?
Büyük patlamaya hayranım. Çok cesur hissettiriyor.
Ve nasıl sona erecek?
Dünya üzerindeki yaşam çok sıkıntılı olacak.
Son 10 yılda bu soruları eşi benzeri görülmemiş bir detayla sorgulayabiliyoruz. Bu evrende bilinen en eski ışıktır. Bu evrenimizi anlamak adına yapılan bilimsel araştırmalarımızın anlatıldığı bir öyküdür. İçinde bulunduğumuz evren hakkında 100 milyar, 200 milyar ya da 1 trilyon yıla kadar yorum yapmak mantıklı mı? Evreni bekleyen kader nedir? Her şey nasıl sona erecek? Evrenin nereden geldiği ve nasıl oluştuğu sorusu, bence bilimdeki tüm sorunların arasında motivasyona en az ihtiyacı olan sorudur.
Of all the questions in science, the question of the origin of the universe is one that I think needs no motivation. Every human culture has its own creation story, and science is no different.
Dünyadaki her kültürün kendine has bir yaratılış hikayesi vardır ve bu bilim için de geçerlidir.
The best part of 100 years, we've had the theory the universe began with a big bang.
Son yüzyılın en kayda değer teorisi, evrenin büyük patlamasıyla başlamasıdır.
But in the last decade or so, new precision measurements of the cosmos, coupled with theoretical developments, have given us an unprecedented detailed picture of the origin of the universe.
Ama son 10 yılda yapılan kozmosun yeni hassasiyet ölçümlerinin teorik gelişmelerle birleşmesi bize evrenin oluşumu hakkında daha önce izine rastlamadığımız ve hiç bilemeyeceğimiz detaylı bir resim sunuyor. Eğer bu basit bir belgesel olsaydı, zamanın olmadığı bir zaman vardı. Bir yer vardı. Uzayda değildi. Ki o zaman, zamandan öncesi bir yer ve boşluğu olmayan, işte biz buna büyük patlama diyoruz. Ama biz bunu yapmıyoruz.
Eğer neden evrenin nasıl oluştuğu sorusunu soracak olursanız, zannederim ki cevabı merak olacaktır. Eminim bir noktadan sonra herkesin aklına gelen soru budur. Neden bu dünyadayız?
Bir bilim insanı düşündüğümde aklıma gelen ilk şey, bir çocuk kadar meraklı bir yetişkindir. Dolayısıyla buraya kadar nasıl geldiğimizi sorgulamayı gayet doğal buluyorum.
Avustralyalı yerliler 40 bin yılı aşan süreden beri yıldızları gözlemlemiş ve birçok antik kültürde olduğu gibi gökyüzünden esinlenerek yaratılışımıza dair hikayeler türetmişler.
Bu Nara'nın yani gecenin hikayesidir. İmo.
Kanatlarını feda ettiği için İmu'ya güney gökyüzünde ebedi bir hayat bahşedilmiştir.
Sonsuza kadar kuzey gökyüzünde dolanırken görüleceksin. Büyük, parlak yıldızlar.
Yaratılış hikayelerini hep sevmişimdir. Onları okumayı seviyorum. Bunu neden yapıyoruz ki? Neden zamanın eşiğini görebilmek için teleskoplar üretiyoruz? Neden evrenin genişleme hızını hesaplıyor ve bunu açıklamak için teoriler üretiyoruz? Aslında cevap bunları en başından beri yapıyor oluşumuzdur. Bunun kanıtı dünya üzerinde bilinen bütün kültürlerin ürettiği yaratılış hikayeleridir. Ve 21. yüzyılda modern bilimle birlikte yaşamanın en güzel yanıysa bizim de bir yaratılış hikayemizin olmasıdır. Büyük patlamayı büyük ihtimalle duymuşsunuzdur. Ama büyük patlama nedir? Evrenin başlangıcı hakkında ne biliyoruz?
Gözlemlerle ve matematiksel teorilerle yaklaşık olarak 13,8 milyar yıl önce evrenin son derece yoğun ve inanılmaz sıcak olduğu kanaatindeyiz.
Bana biraz sıcaklık verin, biraz yoğunluk verin, biraz parçacık fiziği kuralının ihlalini verin.
Hızlı bir şişmeyle büyük patlamaya geçiş oldu.
Peki nedir bu büyük patlama? Cevapsa hiçbir bilgim yok. Sadece ondan sonra olan olayları biliyorum. Hızlı bir şekilde genişleyen bir evrene sahibiz. Gerçekten çok sıcak. Bunlar gerçekten bildiğimiz konular. Anlamaya başladığımızdan itibaren olanlar.
Her şeyin izini evrenin çok sıcak, küçük ve yoğun olduğu ve bir yerden sonra genişlemeye başladığı yere kadar takip edebilirsiniz. Evet, işte bu sıcak büyük patlama olarak bilinen düşüncedir.
Büyük patlamayı seviyorum. Gerçek gibi geliyor. Çok ama çok cesur.
Büyük patlamayı zamanın başlangıcı olarak düşünmek yaygındır.
Her şeyin hiçbir şeyden türediği o an. Ama bundan daha fazlasının olduğunu düşünen kozmologlar da var. Büyük patlama adını verdiğimiz olayın aslında daha önce var olan bir evrende oluşan bir olay olduğu, başlangıçla alakası olmayan. Ama nasıl bu kadar emin olabiliriz? Yaklaşık olarak 14 milyar yıl önce olmuş olaylar hakkında konuşmaya nasıl cesaret ederiz?
In 1927, the astronomer Edwin Hubble noticed that the light from distant galaxies was stretched.
1927 yılında gökbilimci Edwin Hubble, uzak galaksilerden gelen ışınların uzadığını fark etti. Bu uzayın genişlemesi demek oluyordu.
That means that space expanded, the universe expanded.
Evren genişliyordu.
So you run time backwards in your mind's eye, living in the past, distances between the galaxies were small.
Böylece zihnimizde zamanı geriye doğru sarabiliriz. Bunun anlamı geçmişte galaksiler arası mesafe daha kısadır ve mesafelerin çok daha kısa olduğu, hatta her şeyin üst üste durduğu kadar kısa olduğu zamanların olduğunu düşündürtmesi demektir.
And you can imagine a time when the distances were so small that everything effectively on top of each other. That implies that our universe had a beginning.
Bu evrenimizin bir başlangıcı olduğuna dair bir vurgudur. Bir zamanlar dünü olmayan bir gün vardı ve işte biz o güne büyük patlama diyoruz.
There was a day without And that is the Big Bang.
Hubble'ın yaptığı gözlemlerden 30 yıldan fazla bir süre sonra kozmologlar büyük patlama teorisinin geçerliliği konusunda ikilemde kaldılar. Daha fazla kanıt gerekliydi ve 1960'lı yıllarda zayıf ve gizemli bir sinyalin keşfiyle beklenen kanıt gelmişti. Buna kozmik mikrodalga arka plan ışıması diyoruz. Gökyüzünün tam anlamıyla her yerinden gelen ama hiçbir yıldız, galaksi ya da cisimden yayılmayan zayıf bir parıltı olarak görülmüştür. Bu gördüğünüz evrendeki en eski ışıktır.
So this is the oldest light in the universe. There are photons that have traveled 13.8 billion years from over there, and 13.8 billion years from over there, and they're carrying information about the beginning of time.
Bazı fotonlar oradan 13.8 milyar yıl yolculuk etmiş ve 13.8 milyar yıl oradan üzerlerinde zamanın başlangıcıyla ilgili bilgi taşıyorlar. Kozmik mikrodalga arka plan ışıması hakkında en göze çarpan şey onun keşfi hakkındadır. Çünkü tamamen kazara bulunmuştur.
Sonuçlara sahiptik ancak bir açıklama bulamıyorduk. Yok da sayamazdık. Bu elimizdekiyle ne yapmalıydık?
Kozmik mikrodalga arka plan ışıması nereden gelmişti ve neden büyük patlama teorisi için güçlü bir kanıt olarak değerlendiriyoruz? Evren genişliyor ve soğuyor. Mevcut resim bu. İlk dakikalarda son derece sıcak ve sonra evren plazmalarla doluyor. Atomların oluşması için çok sıcak. Büyük patlamadan 380 bin yıl sonra atom oluşumu için yeteri kadar soğuyor. Evren neredeyse anında saydamlaşıyor ve bu ışığın düz bir çizgide yolculuk etmesini sağlıyor. Ve bu yolculuk evrenimizin genişleme tarihi boyunca aynı düzlükte devam etmesini sağlıyor. 13.8 milyar yıl sonra teleskoplarımızdan görülebiliyor.
Kozmik mikrodalga arka plan ışımasının kuvvetli bir kanıt olmasının sebebi büyük patlama teorisinin bunun olabileceğini tahmin etmesidir.
It was first observed in the mid-1960s, and it's only then, really, just before I was born, that the idea that the universe began at a hot, dense origin really takes hold.
Kozmik mikrodalga arka plan ışıması ilk defa 1960'lı yılların ortasında gözlemlendi. Gerçekten de ben doğmadan önce evrenin başlangıçta sıcak ve yoğun olduğu fikri etkili olmaya başlamıştı.
It's an almost overwhelming piece of evidence because you're seeing the afterglow of the early times.
Bu adeta karşı konulmaz bir kanıt parçasıydı. Çünkü ilk zamanların kızıl ışınları görülebilmekteydi.
We can take pictures of that light in great detail now. We don't see it as a We can photograph essentially the universe as it was, the whole sky looking out into the universe, and see it as it was when that first light was released.
Bu ışığın detaylı bir resmini çekebiliyoruz. Bir vızıltı olarak görmüyoruz. İşin özünde evreni tüm gökyüzünün evrene bakarken ilk ışığın yayıldığı andaki gibi fotoğraflayabiliriz. Evrenin bu olağanüstü bebeklik fotoğrafı temellerde doğru olduğumuzu onaylıyor. Ama bu muazzam detaylar yeni mücadeleleri de beraberinde getirdi. Bilimde sürekli karşılaştığımız gibi bir dizi soru cevaplandığında ortaya yeni sorular çıkıyor.
This idea that the universe had a beginning and the Big Bang is in some ways unsatisfactory.
Bir şekilde büyük patlamanın evrenin başlangıcı olma fikri pek tatmin edici değildir.
It raises a series of childlike questions.
Çocuksu bir takım soruların sorulmasına sebep oluyor.
The universe had a beginning, then what happened before the beginning?
Eğer evrenin bir başlangıcı varsa, başlangıçtan önce ne oldu?
What caused it?
Ne sebep oldu?
If time emerged at the Big Bang, then was there a time before time?
Eğer zaman büyük patlamayla ortaya çıktıysa, zamandan önce zaman var mıydı?
How can a universe appear spontaneously out of nothing at all?
Kendi kendine bir evren nasıl yoktan var olabiliyor? İşte bunlar önemli sorular.